Evet gençler, çemberde uzunluk 1 diye başlangıç yaptık. Gündüz gönderdiğim soruları şimdi çözümlerini paylaşıyoruz beraber. Çözelim. Şimdi çemberin yarıçapı isteniyor soruda. Tamam mı? Verilen bilgiler zaten mevcut görüldüğü üzere. 2, 4, 12 kirişlerden bahsediyor. Çemberin yarıçapı. İstersen sen şunu şuradan bir tane merkez belirlersin mesela. Dersin ki şurası şöyle bir şey olsun. Tamam mı? Buradan hemen bir tane ne yaparsın? Buradan merkezleri kirişleri dikmeler indireceksiniz. Fakat siz şurayı bilmiyorsunuz. O sebepten önce şurayı bulmanız lazım. Burayı bulalım. 2 çarpı 12 değil mi? 4 çarpı x. 4 çarpı x 2 çarpı 12. Biz burada ne yaptık? Burada iç kuvvet uyguladık. Bunda bunun çarpımı, bunda bunun çarpımıydı hatırlarsanız. X buradan kaç geliyor? 6. X'i bulduk 6. Şimdi merkezden kirişe dikme indirdiğiniz zaman şöyle bir dikme indirdiğimizi varsayalım. Tamam mı? O 6'ya 4 toplamda 10 ya. Onu 2'ye bölmüş oluyor. Yani şuraya kaç kalmış oluyor? 1 kalmış oluyor. Doğru muyuz? Aynı mantıkta. Şurası kaç yapmış oluyor? 4, 1, 5 yapmış oluyor. Doğru mudur? Aynı mantıkta şuradan dikme indiriyorsunuz. Anlaştık mı? Kirişinden dikme kirişi 2'ye böler. 12 artı 2 de burası. Toplarsanız 24 yapar. 14 yapar. Özür dilerim. 14. 14 2'ye bölersek şurası kaç yapacaktır? 7 yapacaktır. Şurası kaç yapacaktır? 5 yapacaktır. Bu 5 ise şurası da 5 değil mi şimdi? Bu şurası sana yarıçapı vermez mi? Ya böyle yapıyorsun. 5, 5, 5 kök 2 diyorsun şuraya. Yarıçapımız 5 kök 2 yapıyor yani anlayacağınız. Geçelim. Bir diğer soru. Burada ise A noktasından geçen en kısa kiriş. Sen bu lafı duyarsan eğer, şu lafı duyarsan yapacağın tek şey şudur. Bakın. En kısa kiriş deniyorsa o nokta tarafından ikiye bölünen kirişe en kısa kiriş dersiniz. Tam merkeze dik olduğu da anlaşılır zaten. Şimdi şöyle çekerseniz burası 6 mı yarıçapı? O zaman burası da 6 yapacak mı? Değil mi? Toplarsanız şurası kaç yapacak? 10. Peki iç kuvvet uygularsanız yine bak iç kuvvet x çarpı x 2 çarpı 10 diyeceksiniz. Değil mi? X çarpı x 2 çarpı 10 diyeceksiniz. 2 çarpı 10. Şurası 20 yapıyor. X kare x eşittir 2 kök 5 yapacaktır. Tamam mı? Geçelim hadi. Geldik şunu da işaretleyelim. Geldik bir diğer soruya. Burada ise neler anlatılmış bakalım. Bak şimdi burada bir dış kuvvet olayı var. Şuraya bakarsanız şu K noktasına bakın. Burası teğet noktası. Teğetin karesi doğru mudur? Teğetin karesi. Şurası için ne yapıyordunuz? Parça bütün yapıyordunuz. Değil mi?
Teğetin karesi 3 çarpı tamamı. Tamamı kaç? 12. 3 çarpı 12 A eşittir 6 yapar. 36'dan dolayı A 6 yapar. Burası 6 mıymış? Peki şuraya bakarsanız ne görüyorsunuz başka? Şuraya bakarsanız neyi görmeniz lazım? Kornet kuralını görmeniz lazım. Yani kornette şurası 10 iken hatırlarsanız şunun tamamının da 10 olması gerekiyordu. Değil mi? 6 artı x sana 10'u mu verecek? Güzel. O zaman x kaç yapar? 6 artı x eşittir 10'dan. X buradan kaç yapacak? 4 yapacak. Doğru muyuz? Doğruyuz. Devam. Geldik bu soruya. Bak şimdi bu soruda ise yapacağın hareketler. Teğet görürseniz dik çekin gençler. Tamam mı? Hiç affetmeyin. Bak daha soruyu okumadan bile teğeti görür görmez dikimi ben çekerim. Sonra diyor ki adam bak burası çap diyor. Burası merkez diyor. Değil mi? Diyor ki AB ve AC çaplı yarım çemberlerde. Yok burası çember, şurası merkez tabii ki. Buranın merkez olduğunu bilmiyoruz. Şuraya ben R desem sen şuraya R dersin. Doğru mudur? Şurayı şöyle toparlarsak bakın R artı 6 yapıyor burası. R artı 6. Değil mi? Şurada bir Pisagorluk durum söz konusu ama onun yerine bir şansını dene. 6 var, 6 kök 3 var. Acaba 36 90 olabilir mi? Bak R'ye 6 versen, R'ye 6 versen tamam mı? 6 artı 6 ne yapar gençler burası? 12 yapar. Bak 6, 6 kök 3, 12 cüp oturdu hemen. Şimdi burası 6 ise arkadaşım şurası da 6'dır. Şurası 6 ise burası da 6'dır mantık olarak. Değil mi? Burası da 6 zaten. Şimdi buraya kadar tamam. R'yi bulduk. 6'larımızı yerine yazdık. Bundan sonraki hareketimiz ne olacak? Bu arada bunun tamamı 12 yazmıştık. Şuraya tekrar ben 12 mi yazayım? Heh. Bak şimdi. Şuraya dikkat edin. Burası da büyük yarım çemberde çapı görüyor. Değil mi? Sana ne veriyor bu? Burada temel orantı var. Temel orantı yapacaksın. Çünkü bunlar paraleldir aynı zamanda. Paralelse madem şöyle yapıyorum bakın. 6 kök 3'ün x oranı. 6 kök 3'ün x oranı değil mi? Gel böyle 12'nin, burası 12 idi, üstünden geçtik. 12'nin kaç oranı? 6 oranı. 12'nin 6 oranı. Yarısı gelmiş. O zaman yarısı gelir. X eşittir 3 kök 3. Veya direkt 12'ye 6 kök 3 gelmişse 6'ya 3 kök 3 gelir de diyebilirsiniz. Geçelim. Bu soruda arkadaşlar ne var? Bir dış kuvvet bekliyor seni. Adam senden ne istiyor? Çemberin çapını istiyor. Tamam mı? Çemberin çapı. Bakalım nasıl olacak bu iş. Şöyle olacak. Dikkatli izleyelim. Bak. Şurası Kx olsa diyelim. 5 çarpı 5 artı x dış kuvvetten 5 çarpı 5 artı x eşittir. Neyi verecek? 4 çarpı 4 artı 6. Yani 10'u verecek.
4 çarpı 4 artı 6 veya. Burası 40 yapıyor. 5 ile sadeleştirsem 5 artı x eşittir 8. X buradan 3 yapar. Demek ki şu 3'müş, şu 8'miş. Arkadaş uyanık ol. Şunun toplamı 10 değil mi? Burası 8 değil mi? 6, 10, 6, 8, 10 diyorsunuz. Şurası 6'ymış o zaman. Orayı da bulduk bu arada. Büyük dik üçgende. Senden ne istiyordu? Çapını istiyordu. Çap için. Çapı gören açı 90 derece mantığıyla şunu çekersem bu çap olmaz mı? Peki 3, 6 ise şurası kaç yapacak arkadaş? 3 kök 5 yapacak. Doğru muyuz? Tabii ki. Devam. Bak şimdi şu soruya bakalım. Bu soruda çizme sorusu. Soruyu okuyalım önce. Adam ne anlatıyor? Çizimini beraber yapalım. Diyor ki adam, aşağıdaki verilere uygun olarak bir geometrik çizim yapınız. O merkezli ve 25 santim yarıçaplı bir çember çiziniz diyor. Tamam mı? Tamam. Çizeceğiz. Bu yarım çember yayı üzerinde AB paralel CD ve BCD noktaları AB ile CD kirişleri arasındaki en kısa uzaklığı sormuş. Tamamdır. Bak verilenleri yazıyorum arkadaşlar. Direkt çiziyorum yani. Demiş ki bir çember çiz. Tamam, çizdim çemberi. Diyor ki yarıçapı 25. Tamam, 25. Diyor ki bir çapımız, bir kirişimiz 48. Bak şu AB kirişi olsun. Buna 48 demişti adam. Tamam mı? Şu da CD kirişi olsun. O da 40'tı. Şimdi yapacağın hareket şu. Direkt kiriş görürsen dikmeni çakıyorsun. Şurası zaten 25. Burası 24 24 bölünüyor. Tamam mı? 24 24. Peki burada ne üçgeni var arkadaşım? 7 24 25 üçgeni var. Demek burası 7'ymiş. Daha sonra aynı hareketi, benzer hareketi devam ettiriyorsun. Bak şuraya kadar getirelim. Tamam mı? Şuradan çekelim. Peki CD 40 mıydı? CD 40 ise şurası 20 20 mi yapar? Doğru mudur? Bu çektiğin şey yarıçapın kendisi değil mi? 25. Hangi üçgen var? 15, 20, 25 üçgeni var. Bak şunun tamamının 15 olduğunu anlarsınız. Adam ne istiyor soruda? Adam hatırlarsan diyordu ki AB ile CD kirişi arasındaki uzaklığı istiyor. Şurayı istiyor. O da kaç yapacaktır? 15 eksi 7'den tabii ki 8 yapacaktır. Cevabımız 8 yapıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir diğer durum. Şimdi burada ise 7. soruda ise şöyle bir şey yapıyorsunuz.
Önce yerinizde olsam yani öncelikli olarak şu küçük çembere bakarım. Bak küçük çembere bak. Küçük çemberde dikkat et. Şurada çift taraflı teğet olduğu için kornet kuralı var. Kornet kuralı şurası 6 ise tamam mı toplamda? Burası da toplamda ne olacaktır? Toplamda 6 olacaktır. Ya 6'nın 3'ünü bağlarsa buraya kaç kalır? 3 kalır. Bu bitti. İkinci adım ise şöyle gençler. Büyük çembere bakıyorsunuz bu sefer. Bakın büyük çembere bakın şöyle. Tamam mı? Büyük çember. Büyük çemberde kuvvet uygulayacaksınız. Nasıldı kuvvetimiz? Parça bütün tarzında. Şunu sileyim. Şu altılar kalabalık yapıyor. Şöyleydi. Büyük çembere göre 4'ün tamamının oranı. Ya tamamı kaçtır? 4. Tamamı kaç? 4, 2, 6, 9. 4'ün 9 oranı. Yani 4, 9'u çarpıyorsun. Eşittir. Bir de buraya gel. Şuranın şöyle şuradan kesiyoruz. Tamamına. 3'ün tamamı kaçtır arkadaşlar? 6 artı x. 6 artı x oranı. 3'ün 6 artı x oranı. Burası 36. Sadeleştirirsen 12. 6 artı x. X kaç yapacaktır kardeş? X 6 yapacaktır. Devam. Gelelim bu soruya. Bu soruda da böyle şekilli bir şeymiş gibi duruyor. İşte çapı 12 olan bir küre veya daire ortadan ikiye kesiliyor çap boyunca. Ardından da şöyle bir dikdörtgenin içine oturtuluyor. Tamam mı? Yarıçapımız, şimdi çapımız kaç demişti? 12 demişti. O zaman burası 12'dir. Burası da 12'dir. Bir yere kadar buldunuz. Sen şurayı merak ediyorsun. Onun için şöyle iki çember görürsen merkezlerini birleştir mantığıyla buranın böyle 6 6 olacağını bileceksiniz tabii ki. Değil mi? 6 6. Doğru mudur? Peki şurası da 6 mıdır kardeşim? Evet 6'dır. Doğru muyuz? Görülebiliyor rahat bir şekilde inşallah. Şunun toplamı kaç? 12. 6, 12 ise şuranın tamamının, bak şuranın tamamını buluyoruz. 6 kök 3. Ha, güzel. 6 burası, 6 kök 3 de burası. Toplarsanız kaç yapacaktır? Şurayı kaç diyebiliriz? 6 artı 6 kök 3 diyebiliriz mesela. Burası 12 zaten. Çevreyi alıyorsunuz. Çevreyi alalım beraber. Çevre 2 tane 12 ya da şöyle yazalım. 12 artı 6 kök 3. 6 kök 3'ten ikişer tane. Değil mi? Cevabımız kaç yapar? 36 artı 12 kök 3 yapar sanırım arkadaşlar. Tamam mıyız? Geçelim.
Şimdi iki çember görürsen ne yapacağım? Merkezlerini birleştireceğim. Yine bir soru bak. Direkt kafadan hiç soruyu okumadan şu hareketi yapıyorum. Teğet görürsem diki çekerim. Bak yine aynı hareketi yaptım. Hiç değişmiyor hareketlerimiz. Şurası 8 ise burası 8 midir? Burası 8 midir? Şunların da haklarını verdiniz. Buraya R derseniz burası da R'dir. Şurayı toplarsanız ne yapacak kardeş? R artı 8 yapacak. Şurası kaç yapacak arkadaş? 12 yapacak. Doğru muyuz? Peki düşünüyorsun burada hangi üçgen vardır? R, R artı 8 ve 12 tarzında. 5, 12, 13 üçgeni vardır arkadaş. 5, 12, 5 artı 8 kaç yapar? 13 yapar. 5, 12, 13 üçgeni ortaya çıkıyor. Adam da zaten neyi sormuş? B merkezi çemberin yarıçapını sormuş. Yani cevap 5. Bu soruları hiç düşünmeden çözün yani. Mesela yine aynı durum var. Diyor ki yarım çemberler var, büyük çember var, işte ortanca çember var. Yapacağın hareket şu. AB uzunluğu kaç arkadaş? AB uzunluğu şöyle alttan alayım 12. 12 ise şunlar 4'e bölünürse her birine 3 3 mü kalacak şöyle? Görüyor musun? Sonrasında senden ne istiyor? K merkezli çemberin yarıçapını istiyor. Bak şunu şöyle çekersem şurası bilinmediği için oraya ben atıyorum x desem, tamam mı? Bunun yarıçapı toplamda kaç yapar? Şu büyük yarım çemberi söylüyorum ha. Toplamda kaç yapar? 6 yapar. 6 ise arkadaş şuraya kaç kalır? Şunun toplamı da 6'dır normalde. Tamam mı? Şuraya kaç kalır? 6 eksi x kalır. Daha orası kalabalık olmasın. Direkt yazayım. Zaten anlarsınız diye tahmin ediyorum. 6 eksi x. Değil mi? Şurası 6 idi. X'i bu aldı. 6 eksi x kaldı. İki çember görürsen merkezlerini birleştir. Al, birleştiriyorum. Burası 3, burası x. Şurası toplamda kaç yaptı? 3 artı x. Burada değer vereceksin. Daha mantıklı. 3 kaç üçgeni vardı? 3, 4, 5. Bu 5 olması için x'e kaç verirsiniz normalde? 2. Bakalım tutuyor mu? 3 oldu. 3'e 2 ekledim. 5 oldu. 6'dan 2 çıkardım. 4 oldu. 3, 4, 5. Hakikaten tutuyor. Sıkıntı yok. Cevap 2. Geçelim bu soruya arkadaş. Bu soruda ise şöyle yapacaksınız. Teğetin karesi 4 çarpı tamamı tarzında bir durum söz konusu. Direkt şuna ben giriyorum. 8'in karesi. Bak hala yine soruyu tam okumadım dikkat ederseniz. Direkt atlıyorum çözüme. Çünkü genelde adamın soracağı yer bellidir yani. Şimdi 64 sadeleştirdin 16. X buradan kaç gelir? 12 gelir. Şimdi sorunun ne istediğine bakıyorum bakın. Çemberin yarıçapını istiyor. Arkadaş şimdi 90 dereceyi görüyorsun. Bu sana neyi anlatır? Çapı gördüğünü anlatır. Demek ki E'den D'ye çekersen bunun çap olduğunu söylersin. 5, 12 kaç üçgeni var? 13 üçgeni var arkadaşım. Senden yarıçapını istediği için yarıçapımız 13 bölü 2 yapacak.
Tamam mıdır? Devam. Geldik bak bu soruya. Bu soruda ise diğer testin birinci sorusu. 4, 2, x. Burada birçok yol var. Hani istersen şöyle dikmeler indirip de soru çözebilirsin. Şuraya indir. Şuradan çek. Şöyle bir yarıçap çek. Dik üçgen kur. Olur. Ben başka çözmek istiyorum. Bakın şöyle çözeceğim. Görüyor musun? Şöyle tamamlıyorum. Farklı bir bakış açısı olsun size. Bu çapsa arkadaş şunu devam ettirdiğim zaman. Bak bu çap ya. Şu kirişi ikiye bölmesi lazım bu çapın. Burası 6 ise burası da 6'dır. Ya. Şimdi iç kuvvet uygulayacağım. İç kuvvetimiz şöyle. 2 çarpı x. 2 çarpı x diyorsunuz. Sonra eşittir. 4 çarpı, bakın 4 çarpı tamamı. Tamamı kaç arkadaş? 8. 4 çarpı 8 diyorsunuz. 4 çarpı 8 32. X buradan kaç gelecek? 16 gelecek. Senden zaten adam x istiyordu. Devam. 8. Bir çember. ABCD kare. Doğru mu? Buna göre diyor çemberin yarıçapı kaç santimdir diyor. Şöyle bir şey yapacaksınız. Çemberin önce merkezini bulacaksınız. Bunun 8 olduğunu hiç unutma, olur mu? Çünkü şöyle çektiğin zaman buranın 4 4 bölündüğünü fark edeceksin. Daha sonra şunu şöyle çekiyorum. Ha buraya ben R diyeyim bilmediğim için. Tamam mı? Yarıçapına. Merkez ya burası. Doğru mudur? Burası merkez. Yarıçapına R dedim. Ardından şöyle kiriş görünce dikmemi indirdim. Doğru mudur? Şurası yine 4 4 yaptı. Peki mantıklı olacaksın bak. Burayı kaçırma. Bunun bir kenarı 8'di. Burası 8. R'yi bu alırsa şuraya kaç kalacak? Şuraya 8 eksi R kalacak. Tam olarak buraya arkadaşlar. Tamam mı? 8 eksi R kalacak. Şunu şöyle çekersen şurada bir tane dik üçgen mi çıkacak? Hangi üçgen olabilir? Tabii ki 3, 4, 5 olabilir. R5 verirseniz eğer şu parçanın da zaten 8 eksi R'den dolayı 3 olduğunu görürsünüz. Demek ki R'miz kaç olacak? 5 olacak. Devam. Çemberin yarıçapını istemişti zaten. Geldim bu soruya. Bak şimdi bu soruda ise ne anlatmış adam? Bakalım. Diyor ki AE kaçtır diyor soruda. X yani. Burası 6 ise burası 6 mıdır? Evet. İkinci adıma geçiyorum. Tamam mı? Bu soruya yönelik olarak. Diyorsun ki mesela ben şurayı bulabilirim. Nasıl bulursun? Şöyle bulabilirsin. Ya buradan dik indirirsin mesela. O da olur. Onu biraz daha indireceğim. Önce şunu yazayım. K. K'nın karesi. Teğetin karesi 3 çarpı tamamıydı hatırlarsanız. 3 çarpı tamamı. Tamamı kaç? 15.
Doğru mudur? 6, 6, 12, 3 de 15. K eşittir kaç yapar? 3 kök 5 yapar. Bunu buldunuz. 3 kök 5. Daha sonra teğet olduğu için şurası. Şuradan bir dikmeni indiriyorsun. Ne var burada? Temel orantı var. Hani nerede temel orantı? Bak. Şunlar şuna paralel mi arkadaş? Paralel. Şurası kaç normalde? 9. Şurası kaç normalde? 6. 9'un 6'ya oranı 3 kök 5'in x oranıdır. Temel orantı. 9'un 6'ya oranı 3 kök 5'in x'e oranıdır. X buradan kaç gelecek? Sadeleştirirseniz 2 kök 5 gelecektir arkadaşlar. Tamam mı? Devam. Geldik bu soruya. Bak şimdi bu soruda ise ne demiş? ABC üçgeni verilmiş. AB uzunluğu 10. Şunun tamamı 10. AC uzunluğu 9. Şurası 7. Peki bu x'e kornet bağlıyorsun. Burada kornetten çözeriz soruyu. Bu x'e şu x midir? Bu 10 eksi x midir? Bu 10 eksi x ise şu da 10 eksi x midir? Burası tamam. Bir de alttan gelelim. 7. Burası 7 eksi x midir? O zaman şu 7 eksi x de şu da 7 eksi x midir? Güzel. Bu ikisinin toplamı 9 verir mi arkadaş? 9 eşittir 10 eksi x artı 7 eksi x diyorsun. Şurası 17 eksi 2x. Şurası 9. 2x eşittir kaç yapacak kardeş? 8 yapacak. X buradan 4 diye yapıştırıyorsun soruyu. Tamam mı? Geldim 5. soruya. 5. soruda şöyle bir şey var. Biraz zahmetli bir soru. Hani elin çabuksa bu kuralı biliyorsan hızlı çözersin. Yoksa çözemezsin. Uzun sürer yani. Ben mümkün mertebe kısa sürdürmeye çalışacağım. Şuraya R diyeyim. Şuraya R diyelim. Büyük R yazalım. Büyük çemberinkine. Teğet olduğu için ve kiriş olduğu için diktir. X x'tir hatta burası. Pisagor yaparsanız arkadaşlar R kare eşittir R kare artı x kare. Ben onu şöyle yazıyorum. R kare eksi R kare eşittir x kare olur. Yani şurada bunu karşıya atmış oluyorum. Tamam mı? Sana lazım olan parça iki tane çemberin yarıçaplarının karelerinin farkıdır. Şimdi ona dair çalışma yapacağız. Bak. Şurası 6. Bir kere bakın. Büyük çembere göre bakarsanız, şuraya indirdiğim zaman veya küçüğe göre de şurası 3 olur. Şurası 3, burası 3 olur. Büyük çembere göre ise burası 5 iken burası da 5 olur ve uzatmayayım. Şurası 2 yapar arkadaşlar. Hatta şunu içeriye yazayım. Burası 2 yapar. Tamam mı? Şimdi yapacağın hareket şu.
Bak şurası H olsun. Şu küçük çember. R. Oraya bir Pisagor yap hemen. R kare eşittir. Değil mi? 3'ün karesi artı H'ın karesi. Doğru mu? Daha sonra şurayı çek şöyle. Burası da R olsun. Büyük R. Burada da şurası 5 yapıyor zaten. R'nin karesi, H'ın karesi, 5'in karesini gör. R'nin karesi, 5'in karesi, H'ın karesini gördük. Doğru mudur? Bunların farkını al. R kare eksi R kare gelir. Ya buradan H kareler birbirini götürür zaten. 25 eksi 9 kalır. Yani o da 16 yapar. 16'yı al burada yerine yaz. Cevap buradan 4 gelsin. Ya bir iki böyle bir soru tipi görürseniz bu soruların çok kısa sürdüğünü fark edersiniz. Özellikle çemberde uzunluk katı cisimler çok kullanılıyor. Bilginiz olsun bu arada. Devam edelim. Elde edilen yine bir çizim sorusu. Çizim sorusu bir bakalım. O merkezde AB çaplı çember çiziniz. Tamam, çizeriz. Başka ne istiyor bizden? Çember yayı 4 kök 5, BC 8 bir C noktası bul diyor. B noktasından AC'nin orta noktasından geçen doğru çizin diyor. Bakın arkadaşlar, ben direkt şöyle çizime başlıyorum. Adamın söylediklerini şuraya tekrar ediyorum. Bir çember çiz demişti. Çizdim. Tamam mı? AB çaplı. Tamam, al. AB çaplı olsun. Merkezimizde O. Yukarıdan işlem yapayım. Diyor ki bir C noktası bul diyor. Ona AC 4 kök 5 olsun demiş. Aynı zamanda BC'nin de kaç olduğunu söylemiş adam? 8 olduğunu söylemiş. 8 ise şurası 90 mıdır? Bak hemen bilgiyi kullanıyorum. 4 kök 5 8. Şuraya ben R desem mesela R kare değil mi? 8'in karesi artı 4 kök 5'in karesinden burası 4 çarpı 5, burası 4 çarpı 2, 4, 9. R buradan tahminim 6 gelecek. Doğru mudur? R 6. Devam et. Ne diyor? Diyor ki adam soruda okuyorum. B noktasından AC'nin orta noktasından geçen. B noktasından AC'nin orta noktasından geçen. Onu da farklı bir kalemle devam edelim. Tam orta noktasından geçsin. Bir doğru çiz ve oraya D noktası de diyor. D dedim oraya. Daha sonra diyor ki OC, OC, Doğrusu ile kesişen nokta E noktası olsun diyor. Ona da eyvallah. Bizden nereye istiyor? Bizden burayı istiyor bakın. Bizden o EC istiyor. Bak şimdi. Uyanık ol. Bu kenar ikiye bölmüş mü? Kenar ortaydır. Bu doğal olarak kenarı bölmüş mü? O da kenar ortay. Demek E nedir arkadaşlar? E ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi ne yapar? Kenara bir köşe 2 yapar. Arkadaş şunun tamamı 6 değil mi? Özür dilerim. Tamamı burada küçük bir işlem hatası var. Bekleyin bir dakika. Şuradaki değerimiz 12'dir arkadaşlar. Zaten saçma. Hani burası 12, burası 6, burası 8 olamaz. 12. Şimdi burası 12'di. Şurası 6 6 bölüyor muyuz? Bölüyoruz. Peki kenara bir köşe 2 mi? Evet. Şuraya ben 2 verirsem sen şuraya kaç verirsin? 4 verirsin. Çünkü bunun tamamı zaten yarıçapı olduğu için 4 çıkıyor. Cevabımız Bursa oluyor. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Esen kalın.